Huawei telefonlarda otomatik ses kaydı, pardon, ekran kaydı nasıl yapılır? Ekran görüntü kaydı. Şimdi e, ses yükseltme tuşu var. Burada üç tane tuşumuz var. Birisi açma kapama tuşu, birisi ses kısma, biri de sesi açma yükseltme tuşu var. Sesi yükseltme tuşu, tuşu var. Ona basıyoruz. Bir tane de açma kapama tuşuna basıyoruz. İkisini birlikte bastığımızda ekran kaydına başlıyor. Diyor ki tamam diyoruz. Ve şu an ekran kaydı başladı. Evet. Bakın burada şu an ekran kaydı başladı. Ekran kaydını yapmaktadır. Yani herhangi bir program kullanmanıza gerek yok. Herhangi bir aplikasyondan bir şey indirmenize gerek yok. Bunu kendine ait bir özelliği, hani Samsung telefonunda veya Xiaomi telefonda e, göremedim böyle bir özelliği. Sadece Huawei'de denedim. Huawei'de oldu. Huawei telefonlarda oldu böyle bir e, özellik.